Merhaba. Uhu! Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft çekeceğiz. Uuu! O zaman hemen çekelim. Bu arada bugün hiç oynamadığım şeyleri çekeceğiz arkadaşlar. Hiç. Bakın ilk dünyamız şu. Vallahi evet. Bunu da yıllardır oynamıyordum arkadaşlar. Şöyle ışık kapatma sistemi vardı bunda. Bakın arkadaşlar, her şeyi o kadar zor yapmıştım ki şuradan şuraya, oradan buraya gitsin. Ve sonuçta arkadaşlar böyle oldu yani. Belki iyi oldu ya, böyle açıyorsun her taraftan ışıklar yanıyor. Bu kalsın. Ben bir ölene kadar kalsın neyse. Sonra iş. Arkadaşlar köy 5 var. Köy 5. Evet, bu köy 5'i biliyorsunuz. Yani yok, bilmiyorsunuz, onu unutmuşum. Köy 5 arkadaşlar bilmiyorsunuz. Şimdi size köy 1'den köy 5'e kadar her şeyimi anlatacağım. Evet. Köy 1 aslında buydu. Her şey böyle başlamıştı. Yani her şey köy 1'den başladı. Kendime söylemiştim ki ben survival yaratacağım. Survival'ın yerinde doğduğum yerde köy buldum. Ve evimi geliştire geliştire gittim. Ve bunun sayesinde zengin olup her şeyi paraya para demedim. Hani böyle oldu. Şurada bir kitaphanemiz var arkadaşlar. Burada gidip kitap okuyoruz. Ne bileyim, hemen size göstereyim arkadaşlar her şeyi. Yani ben bu kitaphaneni unutmuşum arkadaşlar. Vallahi ben aslında söyledim ya, şimdi burada da kitaphane var. O zaman ben bilmiyordum vallahi. Şimdi söyledim zaten. Nerede lan bunun girişi? Kendim ha. Arkadaşlar içeri ışıklandırma falan fistan ve bütün her şey burada. Evet. Da crafting table burada. Şimdi abi diyorsun, şimdi diyorsunuz ki abi burada oturmuş kitap okuyor. Sen git adamın stolun üstünden çıkıp buraya geçsen şöyle yani. Yani öyle diyorsunuz. Sonra gelip diyorsunuz ki neden öyle yaptın, ama hayır. Yanıldınız. Şuradan gidip şuradan ikinciye çıkabiliyorsunuz ve buradan da oturup okuyabiliyorsunuz. Ve buradan da çıkıp burada oturabiliyorsunuz. Yani çok mantıklı bir şey. Yani çok mantıklı bir şey yapmışım bence. Vallahi çok mantıklı bir şey yapmışım. Evet arkadaşlar, sonraki. Arkadaşlar sonra ne var? Evet, bu arkadaşlar. Adını ne koyduysam koydum arkadaşlar. Bu tuzak. Hani tuzak koymuştum bunun adını arkadaşlar. Vallahi artık bunu da silmek istiyorum vallahi. Silmek istiyorum yani ben de bunu. Yani bura neyim tuzak ya, patlat, öyle yap, böyle yap. Adı arkadaşlar, adı da böyle. L L H K H P S N H 8 böyle işte. Ve Aga be. Bir dakika, bu yanlış değil mi? Bir dakika, bu yanlış. Yo ya, ben rüyadayım. Ben vallahi rüyadayım. Arkadaşlar ben rüyadayım. Abi. Abi benim o vagon dünyam. Vagon dünyam. Arkadaşlar bu neydi? <laughs> Ağlamam gelecek şimdi. Vallahi gözlerim. Gözlerimi kaybedeceğim vallahi. Abi, abi. Başlangıç. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika vallahi. Gözlerim yanıyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Bu ne? Abi ben bunu kaç sene önce çekmiştim. Çekmiştim yok. Yapmıştım. Abi benim bu gitme şeyi. Aga be. Arkadaşlar yaptığım hala aklımda. Beynimin bir tarafında arkadaşlar. Aga be, ben bunu yapmıştım ya. Yapmıştım. Burada belki siz görmüşsünüzdür. Benim aklımda değil vallahi. Ama şurada cam var. Neyse kırdım zaten. Abi bu neydi ya? Vallahi bu neydi? Bir dakika, bunun gitmesini bekleyeceğim. Vallahi bitmesini bekleyeceğim. Abi hiçbir şey aklımda değil ya. Vallahi. Ben buradan böyle bir şey yapmamıştım. Vallahi ben böyle bir şey yapmamıştım. Aklımda değil şimdi. Ben çocukken yaptım. Ben böyle şeyler yapmamıştım. Vallahi ben böyle şeyler yapmamıştım. Aklımda değil. Abi adını da vagon koyduğum arkadaşlar. Vagon koyduğumu hatırlıyorum adını. Ama vallahi bak buraya şey koymuştum. Bunu hatırlıyorum. Buraya slime koymuştum. Nether'ın slime arkadaşlar. Ateşli slime. O aklımda ama bu aklımda değil. Vallahi ben bunları koymamışım. Ama yok, koymuşum işte abi. Nasıl olabilir ki, onu koymuşum, bunu koymamışım. Bunları da koymuşum ama aklımda değil. Arkadaşlar o zaman hemen yapalım. Kaç dakika arkadaşlar? 5 dakika olmuş. Yine 11 dakika çekmeliyim arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Aga ben vallahi bu unutmuşum. Ben böyle bir şey yapmamışım. Vallahi. Aga be. Yani aga be. O tünel yapmıştım ya. Aga be. Aga be, bunlardan geçiyorduk. Hala var mı ya? Vallahi ben sıkıldım. Kendi şeyimden sıktım artık. O, ne oluyor oğlum? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Oradan oldu. No. Aa, şimdi anladım. Evet arkadaşlar, sonraki. Gelsin soruya. Aa, su altı base arkadaşlar. Yani bu da çok aklımda. Su altı base yapmıştım arkadaşlar.
Vallahi o günler be, o günler, o günler. O günler be. Ne yapmıştım ben o zamanlar? Ne yapmıştım? Neyse artık. Bu da böyle. Ve sonra ne abi, köy 4, evet arkadaşlar köy 4. Bu köy 4 gördüğünüz. Şurada ne bileyim tavuklarım var. Şurada şöyle var. Ve size köy 3'ü göstermek istiyorum arkadaşlar. Köy 3'te köy 5'i gösterdim zaten. Köy 3 arkadaşlar. Köy 3 burada. Köy 3 de çok iyi arkadaşlar vallahi. Şöyle <laughs> abi vallahi bu kapı, bu Minecraft'ta bir lag var arkadaşlar. Lag'ın sayesinde arkadaşlar bu kapı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kapı böyle. Yani açmak oluyor, her şeyi yapmak oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz elimdeki kapı böyle arkadaşlar. Bunu koyduk da böyle oluyor. Ben de derim ki şöyle yapayım, daha güzel olur. Güzel görüntü olur. Evet arkadaşlar, sonra uçak arkadaşlar. Uçağı belki görmüşsünüzdür. Evet. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Vallahi uçak. Aga be uçak. Seni görmek aklımın ucundan geçmezdi. Bu arkadaşlar bu uçağın bir videosu vardı be. Size göstermiştim uçağı. O zaman şey olmuştu ya. Yapmıştım şöyle. Oh, piş. Yapmıştım, kanalıma çekmiştim. Hala o video arkadaşlar duruyor. Ben vallahi onlara bakıyorum. Siz belki zannediyorsunuz ben vallahi o videoya bakmıyorum ama vallahi bakıyorum arkadaşlar. Sonraki arkadaşlar Bereketli Survival 2. Yani arkadaşlar bu dünyada o kadar bereket vardı ki arkadaşlar. Piramitler. Hatta bu değil arkadaşlar. Bereketli Survival. Nerede o Bereketli Survival? İşte arkadaşlar Bereketli Survival. Burası da farklı bir Bereketli Survival. Arkadaşlar burada yani o kadar tapınak, köy, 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 tapınak, köy bulmuştum ki. Yani o kadar zengindim ki arkadaşlar, yani bu kadar. Yani 3 tane elmasım var. Yani o kadar zengindim ki arkadaşlar. Yani biliyorum aranızda inanmayanlar var ama vallahi arkadaşlar inanın. Yani ben edit yapan gibi bir şey değilim ama vallahi bu bence bu en güzel şey. Bereketli Survival 2 ve Bereketli Survival 1. Hayatta kalma. Ben bunu şimdi mi görüyorum? Ben bunu şimdi mi görüyorum? Bir dakika. Kardeşimle oynuyordum. Kardeşimle oynuyordum. Aga be, kardeşimin eşyaları burada arkadaşlar. Kardeşim buraya koymuştu eşyalarını. Kardeşimin odunları. Kardeşimin kapıları. Kardeşimin vagonları. <gasps> Kardeşimin ne güzel şeyleri vardı ya benim. Bu da arkadaşlar benim şeylerim.
Bu da benim şeylerim. Neyse arkadaşlar, benim survival'ımdı bu. Kaç dakika olmuş lan? 11 dakika çekmeliyim. Neyse. Survival arkadaşlar. Survival. Survival. Bu yanlış mı gerçekten? Abi ben bu videoları ne ara video diyorum. Ben bu dünyaları ne ara yaratmıştım ya. Çocukken yaratmıştım ben bu kanalım olmuyorken yaratmıştım ya. Ha, ha. O zamanlar, o zamanlar. Neyse. Uhu, hemen kenara bırakalım. Köy bir zaten biliyorsunuz. Bir dakika, şu dünya ne lan? İsmi yok. Arkadaşlar bu ne ya? Sistem yapmak çalışıyordum. Nasıl? İşkence arkadaşlar. Şöyle basıyorsun. Buradan su geliyor. Şuna da basıyorsun. Şuradaki sular geliyor ve içeri taşıyor. İçeride adam boğuluyor falan. İşte yapmak istiyordum ama yani yıllar sonucunda yapamadım arkadaşlar. Yani çok zor oldu. Bir dakika, belki şöyle yapıp yani düzeltebiliriz arkadaşlar. Bakın şu arkadaşlar, şöyle yaptık mıydı vallahi? Aha. Bir dakika. Şuradan şöyle yaptık mıydı? Bir dakika, şunu kır. Şöyle kır. Bir dakika. Bak. Abi yok yok yok. Böyle böyle olmayacak. Neyse, kaç dakika olmuş? Arkadaşlar 10 dakika olmuş. Bizim de video yapmamız bir şey olur arkadaşlar. Ben şimdi yeni bir dünya yaratacağım. Şimdi ben video bittikten sonra arkadaşlar tekrar bu bir dünya sileceğim. O zaman yine evet arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay be, ne güzel anlar yaşadık. Bay bay.